Ha tamam tamam bak Demir'in arabası orada. Şöyle çek kenara.
Buyurun. Kime baktınız?
Çekil kızım.
Bir dakika hanımefendi.
Tamam. Sen nasıl buldun burayı?
Puh senin sıfatına. Utanmaz arlanmaz. Hiç sende utanma arlanma yok mu? Hani Züleyha'ya çok aşıktın? Hani dünya bir yana Züleyha bir yanaydı? Ne biçim aşk bu? Ben bu aşk için mi bu kadar çırpındım? Sen sevgilini ev mi tuttun? Çocuklarını buraya mı getirdin?
Tamam, çocukları eve getireceğim. Evde konuşuruz, bağırma.
Babanın oğlu olduğunu ispatlamam mı gerekiyordu? Çocukların da mı aynı şeyi yaşasın?
Yanlış anlamışsın. Yok öyle bir şey.
Nasıl yok öyle bir şey? Kimin evi burası? Kime getirdin çocukları?
Demir. Hünkâr.
Gel babaanneciğim yürü gel. Gel.
Anne.
Yavaş dikkat et babaanne. Yavaş, yavaş çocuğum yavaş. Raci. Al çocuğu. Çabuk.
Anne yapma böyle. Müsaade et de açıklayayım anne. Anne. Anne.
Sakın bir daha karşıma çıkma.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.